Otur bakalım dostum.
Oturmuyorum.
Otur uşağım.
Oturmuyorum.
Ya uşağım hamsi çok çıkmış mıdır ya bu sezon?
Hamsi yok yürür ya.
Ya uşağım evet arkadaşlar.
Bulamıyoruz, yiyemiyoruz.
Arkadaşlar saatlerimiz on biri çeyrek gece.
Hı hı.
Benim bu arada gerçekten de en herhalde geç yaptığım çekim bu olabilir.
Ama neden? Çünkü geç kaldım.
Çünkü Mert. Şimdi Gözdeciğim, ilk olarak sana şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Mucizelere inanır mısın?
Tesadüflere inanırım.
Mucizelere inanır mısın?
Hmm, rastlantılara inanıyorum mucizelerden çok.
Şey gibi mi? Aynı nokta iki yıldırım düşmesi gibi.
Gibi.
<laughs> Tamam, vardır o zaman.
İnanmak istiyorum. Mucizenin tam tersi var. Böyle olabilecek en saçma sapan şeylerin <laughs> insanın başına geldiği aksiliklerin bilmem ne. Onu sık sık yaşıyoruz. İzleyiciler de empati <laughs> kuracaklardır.
Yani inanmam ama ikna etmeye de kapalı değilim. İkna edilmeye diyebilirim.
Ha, inanmaya da hazırım diyorsun bir an.
Ya evet istiyorum çünkü ya. Böyle bir fantasi hep söylerim ya. Fantastik bir tane olay karşılaşayım ya.
Evet. Bazen Gözdeciğim başınıza gelen veya çevrenizde şahit olduğunuz bazı olayları açıklayamazsınız. Ya çok büyük şanstır ya da tırnak içinde mucizedir diyoruz. Bu tarz olaylara şahit olduğunda veya şahit olsaydın bu olayların nasıl gerçekleştiğine kafayı çok takar mıydın yoksa ne, ne uğraşacağım çözmekle bir hikmet vardır mı derdin?
Takardım. Kesin takardım. Yok, kesin takardım.
Ben Allah'ın işi deyip geçiyorum.
Derdin. Düşünmez miydin? Ulan nasıl oldu, nasıl oldu?
Cehalet mutluluk burki. <laughs> Olmaz oldu. Şöyle şans olarak nitelendiriyorum.
Olaya göre değişir.
Dışarıya yemek yemeye çıkıyorsun. Bulunduğun mekan daha önce kaç sevgilin oldu? beş diye atıyorum. beş sevgilin de aynı mekanda şans eseri.
<laughs> Şansımı şey yapayım derdim. <laughs>
Ne net senaryolar yazarım kafamda ya. Paranoyada bin numarayım.
Aynen. Ve Anıl'ın genelde varacağı sonuç şu arkadaşlar. Ya oğlum şunu bak.
Woohoo!
Düzeltmeyi unuttum şunu.
<laughs> Yedirdim.
Arkadaşlar çok özür diliyorum. Anılcım sağ olsun ufak bir şaka yaptı. Şöyle
Ya öyle öyle.
rak.
Ha, o da olsun.
Şimdi bunları niye sordum abi? Bugün seninle sosyal medya...
Seninle havada duracağız.
<laughs> Hayır hayır.
Allah!
Sus sus. Bugün seninle sosyal medyada paylaşılmış ve açıklanamamış videoları izleyerek tepki vereceğiz. Bazı videolar görsel efekt, zaten görünce de anlayacaksın. Abi o...
O ne ya? Sivrisinek var ya. Stüdyoda nasıl sivrisinek olabilir ya?
Abi artık o da buranın bir parçası, öyle düşün.
Evet.
Videolardan bazıları görsel efekt, zaten anlayacaksın görünen. Bazıları gerçekten açıklanması zor tarzda videolar.
Evet.
I feel like a lot of people associate bad video quality with a potato, but honestly, I feel like the quality isn't that bad.
Ne? Bir dakika, nasıl?
I mean, it's not like great, but it's not horrible.
Patatesle mi çekiyor şeyi?
Bu iddialı olmuş. Acaba telefona böyle green screen falan kapladı da sonra fototes mi yapıştırdı diyeceğim. Açı desen tam karşıdan çekiyor.
Evet, yandan çekmiş olması yok ya, olamaz.
Çok da biraz daha detaylı izlemek lazım onu ama başarılı bir çekim olmuş.
Patatesin içinde kamera mı var? <laughs>
Bilmiyorum abi. Ama ben patatesim video çekiyor yani. Hadi açıkla.
Mucize olmadığı kesin mesela yani.
Green screen.
Ne green screen ya?
Bilmiyorum, yeşil yapmıştır kabını. Onun yerine patates koymuştur. <laughs>
Açıklanamayan olmasının sebebi benim bilgim olmaması şeyin. Hani işte fotoğrafçılık, ne bileyim video edit, editi, yönetmenlik, hiç öyle bir bilgim olmadığı için.
Hı hı. Bilgin olsaydı bunu açıklar mıydın?
Evet, açıklardım. Niye açıklayamadım?
Patates de çekiyor olamaz mı yani?
Olabilir. Belki ha şu bile olabilir. Atıyorum patates şeklinde bir cam vardır elinde. Tek taraflıdır.
Evet.
Anladın mı? Dış tarafı patates şeklinde görünüyordur. İç tarafı camdır. Evet, bilemeyiz yani.
Fotomontaj diyeceğim ama emin de değilim. Böyle frame frame gidip yakından bakmam lazım ama çok enteresan gerçekten, nasıl yapmış bilmiyorum.
Değil mi? Garipti.
Evet. Yansıma bile sarı patates olarak çıktı çünkü yani.
Devam edelim.
Enteresan.
Do you guys see that? There's literally a man walking and there's nowhere for him to be walking. There's literally no one. I'm freaking spooked.
Bu garipmiş.
<laughs>
Nereden geldi o adamın gölgesi ya?
A man walking and there's nowhere for him to be walking. There's literally no one.
Hiç korkulacak bir şey yok. Şimdi ben anlatayım.
Ha, anlat.
O güneşin açısıyla adam mesela öteki mahallede yürüyorsa bur ma yani işte bir sokak ötede.
Mahalle.
Şuradan vurduğunda oraya yansımış.
Adam ne kadar uzaktaysa gölgesi o kadar uzağa düşerse o kadar gölgesi çok büyümesi lazım. Ama burada gölge çok büyük değil. Demek ki biraz da yakında bir yerde olması lazım.
Hayır, sabah güneşi olmasıyla akşam güneşi olması arasında farklılık olabilir.
Nasıl olabilir? Ha, güzele mi düşüyor, çirkine mi düşüyor tarzı.
Sabah güne sidikli yemeği. <laughs> Hayır.
Uzaktan geliyor işte.
Ama nerede? Yok abi, çevre bak, çevre baktı, oraya baktı, yok buraya bak.
Ya güneş buradan böyle vurmuyor ki. Ö- ileriden böyle vuruyor.
Tamam, oraya da bakıyor kamerayla.
Kız diyor ki a man is walking but there is no one here diyor, değil mi? Adamın geçeceği anda mı kamerayı açtı?
Aşkı o kadar da bir şey yok yani. Çatıdan yürüyordur adam.
Ne? Çatıdan yürüyordur.
Evet, diğer evin çatısında yürüyordur.
Çatıda böyle yürüyor.
Evet, doğal olarak yukarıdan aşağı bir güneş ışığı geldiği için yukarıdaki adamın gölgesi aşağıya vurmuş olabilir. Bu çok basit bir görseldi.
Bu binanın üstündeki güneş buradaysa buraya çarpıp aşağı doğru düşer.
Çatıda birisi var diyorsun o zaman sen.
Aynen.
Tek mantıklı açıklaması bu.
Çünkü orada yeşillikler falan filan da koymuşlar çatıya. Çatıda büyük ihtimalle böyle geniş ter- verandamsı terasımsı bir şey var diye tahmin.
Birisi yürüyor diyorsun çatıda.
Ha. Niye gülüyorsun oğlum öyle? <laughs> Bence öyle yani. <laughs> Ben küçükken dama çıkıp aya dokunmaya çalışmış bir çocuğum.
Ayağa.
Evet.
Anıl'ın arkadaşlar hedefleri hep böyle çok yüksekti. Yani günümüzde de öyle, şimdi söylemek istemiyorum hedeflerini ama.
Hüseyin Abdik. <laughs> Yemin ederim Hüseyin.
Oo, oha! <laughs> Oha! Hüseyin! <laughs> Oha!
O ne ya? Öyle bir şey mümkün mü?
Bu adamın parmağı C G I mi lan?
Değil.
O, tamam, bunda açıklanamayacak bir şey yok. Burada yani genetik bir <laughs> durum olmuş.
Evet. Seninki o kadar büyük mü?
Hayır. O adamınki de bence o kadar büyük. O bir uzatmış onu, bir şey yapmış olmalı.
Öyle mi?
Bence evet.
Tamam. Seninki kaç santim bir bakalım.
Benimki
Ne o?
sekiz falandır.
sekiz falan, ufacık bir şey.
Ama şöyle yani olabiliyor abi, bazı insanın bazı organı mesela bir tane adamın işte iki kulağı bir değil ki. Mesela bir tanesi daha büyük oluyor.
Bazısının burnu büyük.
Bazısının burnu çok büyük. Ha mesela aynen.
Herhalde bir şey var içinde.
Parmağının.
Yaptırıyorlar ya. Mesela Buğra'nın da elinde var ya.
Platin diyorsun.
Platin.
Uzatan bir şey değil yani.
Belki o uzamasını <laughs> istemiştir.
Platinle.
Ha.
Niye parmağını yapsın ki onu?
Onu ben bilemem arkadaşım.
Ha. İlginç. Ben bunu bir araştırayım o zaman.
Ya evet, bu çok enteresan ya. Bu manyak bir şey gerçekten.
Denizin içinde yarık var.
He. Yarın içinde su mu birikmiş deniz içinde gözde?
Ya Burak salak mısın? Bu denizin içinde bir kaya var. Onun altı daha derin deniz.
O alttaki şu bu ters görüntü mü?
Vardır bunun bir açıklaması. <laughs> Bilim adamları yapar bence.
Adamın şu an ayaklarıyla bastığı yer benim elim olsun.
Tamam.
Şurası su, Bu tarafta havanın bulunduğu yer.
Evet.
Kamerada şuradan adamı böyle çekiyor. Adam da suya ters bir şekilde yürüdüğü için su bunu sürekli yukarı doğru ittiği için oraya basarak yürüyebiliyor. Yani aslında bu videoyu çevirirsen anlayabileceksin.
Adam ters yürüyor abi. Bunun açıklanamayacak bir şey yok bunda.
Nerede ters yürüyor?
Suyun altında.
Niye öyle kaldın ya?
Of.
Ne oldu?
Çok. Ne bu? <laughs>
Ya da bir dakika, şu an mı dışarı çıktı? Ben, bir dakika anlamadım. Tamam o zaman tersmiş hepsi aslında. Ters mağarada yürüyor.
Anladın mı?
Anlamadım.
Mala döndün değil mi?
Sen de san ne anlamam gerek?
Sen nasıl anladın diyor ya. Anlamadın kızım ben.
Ya evet.
Yok ya, tersten çekmişler.
Videoyu.
Adamın yürüdüğü yer aslında suyun zemini.
Evet.
Ama orada kaya var.
Evet.
Daldığı yer de yine zemin. Yani havaya çıkıyor aslında.
Evet.
Sadece kamerayı ters tutmuş.
Başından bir açar mısın?
Su istersen yani.
Hayır istemiyorum. <laughs> Başını aç.
Başını aç.
Niye öyle
Evet bak bu çok en
Bunu gördüm ben. Bu muhteşem oğlum. Ne?
Bu evet bu mucize, ya mucize de değil de şans.
Değil mi?
Allah Allah.
Değil mi?
Diğeri biliyor muydu onun geleceğini öyle? Hissetti belki de.
Ama araba arkadaydı yani. O adamın da arkasından geliyor.
Evet. Bu değişikti mesela.
Adeta bir Süpermen gibi değil miydi abimiz?
Aynen. Ve hiçbir şey yapmadı, efor yok. Tık tık yaptı ve insanın hayatı kurtuldu sırf o hareketle.
Evet.
Kamyonun arkasındaki kapak açılıyor. Kamyonun arkasındaki kapağın açılmasını tahmin edemez ama.
Çünkü şu an açıldı. Normalde kapalı, tam adamın yanından geçerken açılıyor ve dönüyor, dönerek açılıyor zaten.
Evet. Adamın içinden gelmiş o zaman. Mucize. Evet. Tamam hadi mucize alın.
Yani tesadüf hani adamın oradan geçesi varmış, onun da arkası dönükmüş. Aa işte taş kuşa çarpmış, o dokunmuş.
Ha.
Ya dönünce falan tak.
Şimdi bak sen buna şans mı diyorsun?
Ben buna iyi tesadüf diyorum. Eşittir mucize işte, evet.
Ha.
Tamam Burak, mucize.
Gel ya şöyle bir ortada buluşalım sen de ya.
Bu onun arkadaşı trollemek için böyle ters omzuna dokundu. Sonra yürüyerek devam etti o böyle dolansın diye. O sırada da o kamyon denk geldi mi? Hani en uygun şey bu ama bir yandan da nasıl yani?
Yani
Tesadüf olmuş. Mucize.
ha.
<laughs> Mucize.
Yok yok evet ama yani
Aynı yere iki kere şimşek düşmesi gibi.
olma olasılığı hakikaten çok düşük bir şey bu arada.
Şimşek düşmez bu arada, yıldırım düşer.
Yıldırım düşer. Çünkü şimşek nerede?
Yukarıda.
Bu bilgi ben verdim ya sana. Ben yeni öğrendim, herkese bunu söylüyorum çünkü.
Yeni mi öğrendin? <laughs> Aman Allah'ım. Mucize.
Hadi bunu açıkla. Dalga geldi. Çocuğa çarptı. Ve ayağa bir adam kalktı can.
Ne? <laughs> Bir daha aç. <laughs> Ne şey mi olur oğlum?
Ay bunu biliyorum. Çocuk giriyor, adam büyüyor. Dalga adamı büyütüyor.
Ha. Bak. Hiç adam yok. Hop çocuk gitti, adam geldi.
Ama aslında dalgayla gelen bir adam o.
Çocuk. Dalga geldi.
Adam büyüdü. Oo. Ve iki kişiler de tek kişi oldu galiba.
Bir, evet abi.
İkisi birleşti galiba.
Bak adam yok. Bir de burada kadın var. Bu da gidiyor.
Evet.
İkisi de yok oluyor yani galiba.
Ama sol tarafta da adam yok. Çok genç çocuk yok yani. Bakıyoruz, evet.
Bak dalganın içinden geliyor desen ve hiçbir görün gitti.
Hala yok. Hala yok. Ha, abla gitti. Evet. Abi imkansız.
Tövbe estağfurullah.
Photoshop mu acaba?
Ha, çocuk nereye gitti yani?
Çocuk nereye gitti? O çocuk nereden geldi? Öndeki abla önde duruyor. O niye bir yere gitmedi?
Orada bir zaman kara delik mi acaba bir şey oldu?
Oha, düşünsene.
Oha.
Inception.
Interstellar.
Interstellar.
Batman Dark Knight. Ne bileyim aynı yönetmenin filmi.
Spider-Man Homecoming. <laughs>
Edit bu.
Ha?
Ee, fotomontaj bu yani. Oraya ters oynatmış.
Evet.
Çok iyi. Ben var ya sıkıldıkça yapar yapar yani.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz Gözde Gürbak, Saftrik arkadaşımız. Görsel efekt bunlar, görsel efekt. Ey yavrum ey.
Nasıl?
Olur mu kızım böyle bir şey?
Olmaz mı ya?
Külah nasıl yapsın orada hemen külahın içini dondurma doldursun. Şöyle çevirerek sadece. Evet ama konuyla hakkında çok bilgisi yok Gözde'nin o yüzden.
Beni kandırmak çok kolay.
Bu kamera açısıyla yapılmış gibime geliyor. Bunun boyu burada böyle ya. Ben bunu kameraya böyle tutarsam kamera yaklaşık işte bu uzunluğu görecek.
Dur dur. Ha. Tamam.
Ama ben bunu çok kusursuz şekilde şöyle tutarsam mesela kamera bunu şu kadarcık falan gibi görecek ki.
Tamam. Düz tutarsan. Evet.
Orada da büyük ihtimalle perspektiften kazanıyorlar diye tahmin ediyorum.
Perspektiften dolayı aslında diyorsun, kamera perspektifi. Evet.
Gel buraya.
Ne? Ben mi geleyim?
<laughs>
Yaren şimdi ne yapacaksın acaba? Beni mi çevireceksin, dondurma yapacaksın?
Ne yapacağım biliyor musun? Gel buraya. Şöyle ben şimdi buradayım ya.
Otursam olmaz, ben çok bacaklarım sporda yapmıyorum ya.
Hayır. Ben buradayım ya. Hop diye atlayacağım. <laughs>
Dur dur.
Sonra... Ha buldum tamam. Bulamadım. Dur. <laughs> Bir dakika.
Ne olsun biliyor musun? Bu sandalye boşken böyle çekelim.
Tamam.
Benim arkamdan geçsin, buraya geçerken de sen üzerinde olurken çıksın.
Evet. Çok güzel fikir. Tamam.
Süper oldu.
Bir dakika.
Tamam.
<laughs>
Şimdi tam arkamdayken otur benim. Heh, göz, benim gözüm bozuk.
Gözüküyor muyum?
Yaren çok oralara dokunma.
<laughs> Tam gözüküyor muyum ben şu an?
<laughs> Gözükmüyorsun galiba. Şey yapayım. Çık şimdi.
<laughs>
Oldu mu?
Bilmiyorum.
Bakalım Yumo yapsın.
Gördünüz mü? Biz de bunu yapabiliyoruz. <laughs>
Oldu mu?
Bilmiyorum.
Görsel efekt.
Ya sen de şey bunu artık.
<laughs> Öğrendiğim cümle içinde kullanıyorum.
Bu gerçekten enteresan ama.
Yapışkan vardır ayağının altında.
Ama ayağını kaldırıyor, böyle böyle basıyor. Daha yukarıya çıkıyor. Daha yukarıya çıkıyor.
Mıknatıs vardır.
O da böyle değil. Aslında oda böyle düşün bu odayı. Bu böyle. Ve ben zaten böyle yamuk yürüyorum gibi düşün. O yüzden mesela böyle yapınca aslında normal pozisyona geçiyorum.
Ha. O da niye öyle?
Ben o da öyle, öyle bir odaya girmiş işte.
Ha.
Şu an bunu bulamadım. Düşünmem lazım bunu. Çok iyi.
Evet.
Çok iyi yapmış.
Yerçekimsiz bir ortam <laughs> yaratılmış. Bilmiyorum ya işte.
Yine kamerayı başka türlü koymuşlardır. Ters. <laughs>
I don't, I don't <laughs> understand what's happening. Someone please explain this to me. Like, I, I'm, I'm actually kind of freaking out about this. This is so weird. It, is it, is it breathing? Is it alive <laughs> somehow? What? This is, I'm freaking out. I'm kind of freaking out. This is so weird.
Bu gerçekten mucize.
Bu gerçekten.
<laughs>
Alive somehow? What? This is, I'm freaking out. I'm kind of freaking out. This is so weird.
Abi o bozulmuş, o yenmez.
Is it, is it breathing? Is it alive somehow? What?
Gerçekten it is breathing. Bak yandaki çatlak bile gözüküyor.
Evet.
Oh.
Söyle.
Mucize.
Ye, hani.
Ha.
Yeah bro.
Bu şimdi itibaren öneriyorum. Bunun hiçbir açıklaması yok.
Çok garipti oğlum.
<laughs> Nefes alıyor.
Mayalıdır.
Bira da mayalı. Ben biranın hiç yükselip alçaldığını görmedim yani.
Tam mayalı ekmekler de olurken, mayalanırken böyle kabarır ya, kabarır iner kabarır.
Ama böyle.
Mucize mi bırakmış şimdi?
Ben mucize demiyorum ama bu açıklamada beni tatmin etmedi açıkçası.
Ben benim çok yeterli ben. Benim kafamda herhangi bir soru işareti yok.
Maya diyorsun. Bu işin çözümü Maya diyorsun yani.
Birisi delip içeriden bir şey yapıyor da olabilir. Ya da hakikaten adamın şaşırdığı şey şu olabilir. Açtığında o mesela kenarlarından gelen hava içerideki o delikten çıkıp tekrardan onu yukarı çıkartıp yanlışlıkla devir daim, yani çektiğinde orada içeride rüzgar oluşturmuş olabilir, anladın mı?
İlginç.
Evet. Mucizevi videolarımıza devam ediyoruz.
Ben onu yemezdim ama. Bozulmuş olma ihtimali çok yüksek onun.
Düşünsene yiyorsun, miden de böyle. <laughs> O da inip kalkmaya başlıyor.
Buradan bir kafa daha çıkıyor acı, ne oluyor ya?
Evet oğlum çok kötü lan. Tövbe tövbe.
Aa!
Ya.
Okay, I don't know what's going on, but why can you see through my body? Like, you can literally see the door. This is my arm.
Üf, bir git ya aman.
And you can see right through it.
Kamerası bozulmuş.
What the fuck?
Kızın kamerası bozulmuş. Çift kamera muhtemelen. Arkasındaki de gözüküyor. O da görünüyor. Diyor ki aa görünmez olmuşum.
Ya almış işte o kapının görüntüsünü işte üzerine koymuş yüzde işte beş altı opacity ile artistik yapıyor.
Evet.
Bir git ya aman.
Tamam hadi vücudunun görünmezliğini çözdük. Hani tişört de mi görünmüyor da arkasını görüyoruz yani. Zaten tişört de opak bir şey.
Ya o kız ben görünmezim falan demiyor. Arkadaş böyle bir şey nasıl olabilir falan diyor kızcağız.
Ya boş yapıyor ya. Of geç. Next. Bunu açıklamaya çalışmam bile geç.
Telefonunda yapamazsın. Bilgisayarında yapıp çok kolay şey yapabilirsin. Yani biz konuşurken buraya alt yazıyı laps diye yüzde yüz opaklıkla koyuyorlarsa o kapının fotoğrafını da buraya yüzde on opaklıkla koyduğunda sürekli orada kapı gözükür.
Evet. Hı. Basit, çok basit bir şey aslında.
Çok basit, yiyorlar sizi. Niye düşmeyin böyle şeylere.
Ama şöyle bir şarkı var biliyor musun?
Kafanızı kullanın.
Ananı yiyorlar ye ye.
<laughs> Ben onu sürekli evde bağırarak geziyorum.
Gerçekten mi? Başkasına söyleme abi.
O evde, evde çok salak şarkılar seslendiriyorum ya.
O niye öyle otur? Bence kaza yapmış.
Nasıl dikelmiş?
Biri dikeltmiş.
İşte nasıl? Bazen bazı şeylerin cevabını bulamazsın Gözdeciğim.
Mucize mi acaba? <laughs>
Bazısının cevabını bulamazsın işte böyle.
Ya bırak saçma biri kaldırmış gitmiş.
He.
Çok iyi ama yani yüzde doksan sekiz üç D ama emin de olamadım. Çok iyi yapılmış.
Şöyle olmuş olması lazım, anladın mı? Hani ön kaldırıp şöyle girmiş olması lazım ve takılmış olması lazım. Ama onun için yerde bayağı bir iz olması ve farların kırık olması lazım. Bu kadar camları kırılmamışken bu şekilde olamaz.
Bu biraz şeyin başarılı hali mi? Hani telefonda bazı açıyorsun kamerayı şöyle boşluğa tutuyorsun, orada bir tane <laughs> Pokemon var. <laughs> Bu da arabayı ters koymuş diye tahmin ediyorum.
Eğer.
Allah Allah.
Ne? Wow. Wow, bu çok iyiydi.
Wow, what the fuck man?
Bu çok, bu gerçekti muhtemelen.
Bu gerçek evet.
Bu wow.
Ben bunu biliyorum. <laughs>
Sen bunu biliyorsun.
Evet, şey çekmişti hatta. Mendebur Lemur.
Nerede?
Böyle bir tane kredi kartı kadar boyutunda bir şey. Onun böyle arka tarafı tırtıklıymış. Şöyle şöyle şöyle. O yüzden böyle arka kısımda yansıma yapıyormuş. Maddeyi göstermiyormuş. Hatta demişti ki, onu da yapmadı, buradan da hatırlatalım kendisine. Bunları böyle işte mesela iki çarpı ikilik yapıp mesela kendini yok edeceğim falan demişti.
Ha, ama yapmadı.
Yapmadı, evet.
Buradan Mendebur Lemur'a seslenelim. Bunu bekliyoruz.
Merakla bekliyoruz.
Kendi görünmezlik pelerinini yap.
Evet.
Ya bunun tek dezavantajı, ben bunu uzun versiyonu izledim.
Bulanık.
Ya hem bulanık hem de tek bir noktadan bakman gerekiyor ki onu görünmez olarak.
Çok bulanık. Hmm.
Yani biraz sağdan veya soldan bakınca nesneyi görebiliyorsun. Yani mesela burada duran kişi arkasına koyduğu şeyi görebiliyor ama sen buradan bakınca görünmez gözüküyor.
Direkt cepheden mi? Direkt cepheden.
Ya onun işte belli bir şeyi var, bilmiyorum cephe ne cephe ne ya göz, bilimsel <laughs> bilim, bilim insanları böyle mi yapıyor?
Bilim.
Cephede dur. <laughs> Yani.
Biz Osmanlı çocuğuyuz. Cephe bizim için önemli.
This gate will never stop me.
Aa, mucize.
Told ya.
Nasıl geçiyor oğlum o adam? Çocuk, ay köpek.
<laughs> Gözde şaşkınlığından.
Nasıl?
Bak tam içinden geçerken durdur görüntüyü istersen. Dur! Bu ne işte? Böyle bir şey olabilir mi yani? Allah aşkına yani. Fotomontaj şeyleri koyuyorsun.
Bak köpek içinden geçerken de demir gözükmeye devam ediyor. Dikkatini çekerim. Bak görüyor musun? Bak oradaki üç demiri de köpeğin içinden geçerken de göz...
Aynen. O yüzden mucize zaten.
Hayır abi. Tamam.
Yani bu köpeğin duvarların içinden geçebilme yeteneğinin olmuş olma ihtimali hiç yok mu? Bana bunu mu söylüyorsun?
Yapar bu köpek. Ben inanıyorum.
Tamam baksana oğlum.
Yapar.
Bakayım bir daha.
Tabii.
Mecbur parayla göstereceğim. Çiti nasıl yapmış biliyor musun? Böyle çit olsun. Bak şöyle şöyle, anladın mı?
Hı hı.
Bunlar böyle elastik ama aynı zamanda çit özelliği de şey yapıyor.
Hı hı.
Böyle böyle şeyler var. Demirler. Köpek girdiğinde buralar esniyor. Geçebiliyor. Çıktığında da çıkıyor. Çözdüm.
Bu ne biliyor musun? Bu gerçek. Bu efsane bir şey. Yansıma çok güçlü geliyor oradan ışık böyle. Bütün dumanı fıs gösteriyor sana.
Hı hı.
Bu da açıklanamayan bir şey değil ki.
E açıkla.
Sigara içmiş.
Evet.
Güneşin yansıdığı yerde de dumanların hareketini görüyoruz.
Duman bu kadar psycho şeye gözükmez. O cam var ya.
Hı.
O ışığın geçtiği camın üstüne
Hareket ediyor ama dumanlar.
ama hareket ediyor, evet, sabit değil.
Sabit bir görsel değil.
Kimyasal bir sıvı falan mı döktü acaba diyecektim böyle. Nasıl yaptın lan bunu? Dümbük.
Tek bir şerit halinde.
Ha, ha.
Cepheden. <laughs>
Ha, cepheden vuruyor. İçeride duman var. Ama
Ne ama? Döndükçe de dönüyor işte.
şimdi dur.
Hmm.
Şimdi güneş mesela geldi, o aradan geçti.
Heh.
Güneş böyle hiç büyümeden mi gider? Hayır. Işık bir noktadan girerse gittikçe yayılarak gider.
Niye? Mercek mi var?
Havada duman var.
He.
Böyle takılıyor duman.
Her tarafta var.
Evet.
Evet.
Ama ortam loş bir ortam olduğu için ve ışık çok keskin ve parlak olduğu için diğer duman kısımlarını görmüyor.
He.
Sadece sanki orada duman varmış gibi oluyor. Yani ışığa vuruyor.
Peki ışık böyle nasıl gidiyor mesela?
Klasik.
Işık bir yerden mesela küçük bir delikten girdiğinde büyüyerek gider.
Tamam, küçük bir delikten gir. Hayır. Küçük bir delikten düz gidiyor işte şey ışık.
Şaşırdın değil mi?
Yok, hiç şaşırmadım. Plastik makyaj.
Ha. Hayır.
Allah.
Nasıl? Evet.
Rahatsız edici bir şeydi.
Çok rahatsız edici değil miydi abi?
Evet. Efekt zannediyordum, maskeymiş resmen.
<laughs> Oğlum maske tabii lan.
Oh, how do you even get up there?
Oh my god.
How are we gonna get him down?
I don't know.
What the fuck is a turtle doing up a telephone pole? How the fuck?
Ne? Oğlum nasıl? Ölürsün oğlum. Yazık.
Yazık evet.
Aa.
İnşallah kurtarmışlardır yani onu.
Umarım. Bayağı kötü. Bak nasıl çıkmış oğlum oraya?
Evet.
Turtle doing up a telephone pole?
Aa!
How the fuck?
Annesinin ballı çöreği. Ne yapıyorsun orada?
Come on.
Ne kamu?
Ya değil, kaplumbağa değil o. Kaplumbağa heykeli ya da şey.
Oha Mert, bu her şeyde bu kadar şey olan soruyla olamazsın ya.
Ya. Hayır, kaplumbağalar bembeyaz olur genelde.
Ya oğlum.
<laughs> Güneşten beyazlamış olur böyle kaplumbağa.
Al ya al.
A, a, neydi o? Oğlum güneş vurduğu için beyaz gözüküyor.
Hayır, güneşten heykel beyazlamış.
Hadi nasıl çıkmış açıkla. Küçük. Bir de onun bir adımı on saat sürüyor. O oraya çıkana kadar anası ağlamıştır.
Oy, belki bütün ömrünü orada geçirdi. <laughs> Yürü, yürü baba, <laughs> yürü. Yani belki hayattaki amacını bu sanıyordu.
Çıkması ama imkansız hakikaten yani.
Gibi geliyor bilmiyorum ama kaplumbağa bu şimdi yavaş yavaş sabırlı bir <laughs> şekilde çıkmış da olabilir.
Adımını dikkatli atarak.
I got this bread off of
Ay yine çıktı bizimki. Bu da bir şey öğrenmiş, hep aynısını yapıyor.
There's a bite out of it.
Allah'ım bu herif nasıl yapıyor bunu? Bu adam bu adam sinir bozucu derecede iyi bir editör. Yedi de.
Evet.
Kind of stale, but I mean it's good.
Ben hep mesela şey ekmeği böyle tutarım.
Adamın tutuşunda bir gariplik var evet. Neyle şu an video çekiyor?
Ekmekle.
Ve ısırdı.
Mucize.
Ya dalga geçme, şunu açıkla ciddi ciddi ya.
V F X.
Ne, nasıl yapmış ama?
Ya diyorum sana, kamerasını yeşile boyamıştır.
Ne Hı.
Sonra <laughs> onu ekmek yapmıştır.
Videolarımızı izledik.
İzledik.
Ee, bu arada şunu da söyleyeyim. Arkadaşlarımız da bu videoları izleyerek bu videoların açıklamalarını, kendi buldukları açıklamaları yorumlara yazsınlar.
Tabii.
Ki Anıl gayet güzel aslında açıkladı çoğunu ama Anılcığım peki bu videoları izledikten sonra mucizeye olan inancında bir değişim oldu mu?
Evet.
Azaldı. Çünkü bunları mucize olarak nitelendiriyorsan sen, mucize denen bir şey benim için yok.
Tamamen değişti. Artık mucizelere full inanıyorum. Mucizeler.
Yani galiba inanmıyormuşum ben mucizeye. Çünkü onu evet değişti. İnanmıyorum.
<laughs> Şimdi çok fazla açıklanamayan video izledik.
Doğru.
Peki Yaren, mucizeye inanıyor musun?
Evet.
Sonsuza kadar mı?
Evet. Ne zaman?
Aa, üş.
Ne zaman evlenme teklifi edeceksin? Var ya bir şey söyleyeyim, o kadar çok söyledim ki bir gün bana evlenme teklifi edeceksin.
Şiddet Yok.
Kendine hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Ya bunu yapacağımı biliyordum şerefsiz. O yüzden ben böyle blok koydum.
Göremedim. Ve
Mucizelere ihtiyacınız varsa gerçekten umudunuz olması için üzgünüm yani.
Ya o kadar.
O biraz beklersiniz. Kusura bakmayın yani. Kendi mucizelerinizi kendiniz yaratın diyorum.
Aynen öyle. Teşekkürler ve görüşürüz.
Ne demek efendim, hadi bay bay.